Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte basamak adları ve basamak değerleri konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Soru çözümlerine geçmeden önce kısaca bir konuyu hatırlayacağız. Ardından sorularımızın çözümüne devam edeceğiz. Hemen kısa bir hatırlatmamızı yapalım. Bir örnekle başlayalım. Bir sayı yazalım buraya. 3 basamaklı bir sayı olsun. Çünkü biz 3 basamaklı sayılarda basamak adlarını ve basamak değerlerini öğrenmiştik. Mesela ne olsun? 578 sayısı olsun. 578 sayısının en sağdaki rakam birler basamağıydı. Ortadaki rakam onlar basamağıydı. Ondan sonra gelen rakam ise yüzler basamağına karşılık gelirdi. Bunlar mesela birler basamağındaki 8, 8 tane birliğim olduğunu gösterir. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şöyle düzelteyim hemen. Onlar basamağındaki 7, 7 tane onluğum olduğunu gösterir. 10, 20, 30, 40, 50, 60 ve 70. Şöyle biraz kenara alayım. Yüzler basamağındaki 5 ise 5 tane yüzlüğüm olduğunu gösterir. 100, 200, 300, 400 ve 500. Sonuç olarak ben basamak adlarını en sağdan başlayarak birler basamağı, sonra onlar basamağı, ardından yüzler basamağı olarak okuyorum. Basamak değeri olarak birler basamağındaki 8, 8 tane birlik olduğu için basamak değeri olarak 8 yazarım. Onlar basamağındaki 7, basamak değeri 70 olur çünkü 7 tane onluğa karşılık gelir. Bu 8'dir. Bu 70 olur. Yüzler basamağındaki 5 ise 5 tane yüzlüğüm olduğunu gösterir ve 5 tane yüzlük ise 500 yapar. Bundan dolayı biz basamak adlarını ve basamak değerleri konusunu bu şekilde öğreniyoruz. Şimdi ise konuyu hatırladık. Sorularımıza geçelim. Hemen şurayı düzelteyim. Evet. Birinci sorumuz burası. Yukarıdaki sayının onlar basamağındaki sayının basamak değeri kaçtır? En sağdaki birler basamağı, sonra onlar basamağı, ardından yüzler basamağı geliyordu. Sağdan sola doğru gidiyordu sıralamam. Boy şeklinde veya soldan sağa doğru yok şeklinde kodlamıştım. Hatırladık mı? En sağdaki birler, sonra onlar. Bu neyi sormuş? Onlar basamağındaki sayının basamak değeri. Onlar basamağında 5 var. Bu 5 tane onluk anlamına gelmiyor mu? 5 tane onluk ise 50 yapmaz mı? Evet, 50 yapar.
Diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki yazılışı verilmiş sayının yüzler basamağındaki sayının basamak değeri kaçtır? İlk önce yazılışı vermiş sayıyı bir sayı şeklinde yazalım. 581. 581. Neyi sormuş bize? Yüzler basamağındaki sayının basamak değeri kaçtır? Bu en sağdaki birler basamağıydı. Ortadaki onlar, sonra yüzler basamağı gelirdi. Yani yüzler basamağında 5 var. Yüzler basamağında 5 varsa bu 5 tane yüzlük anlamına gelmez mi? Yani sonuç olarak cevabım 500, yani C şıkkı olur. Hemen buradaki soruya bir bakalım. Yukarıdaki modelde basamak değerleri verilmiş sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların yeri değişirse yeni sayı kaç olur? Modelde bir sayı vermiş bana. Basamak değerlerini vermiş bu sayının. İlk önce modelde verilen sayıyı bulalım. Sonra sorunun bizden istediğini yapalım. Peki bakıyorum en sağdaki birlerdi. Sonra onlar, sonra yüzler basamağı gelirdi. Birlik kısmında ne var? 1 var. Demek ki birler basamağına 1 gelecek. Onlar basamağında 90 var. Bu 9 tane onluk değil miydi? Evet, 9 tane onluk ise onlar basamağına 9 yazarım. Yüzler basamağında 300 var. Bu 3 tane yüzlük anlamına gelir. 3 tane yüzlük olduğu için yüzler basamağına da 3 yazarım. Peki soru benden ne istemiş? Basamak değerleri verilmiş sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların yeri değişirse. Birler basamağında 1, onlar basamağında 9. Bunların ikisinin yerlerini değiştir diyor. Yeni sayı kaç olur? Peki yüzler basamağı aynı kalsın ve biz birler ve onlar basamağını yer değiştirelim. Yüzler basamağı aynı kalacak. 3 yazdım. Onlar basamağında 9, 9'u birler basamağına yaz demiş. Yerini değiştir demiş. Birler basamağında onlar basamağına yaz demiş. Yani biri de onlar basamağına yaz demiş. Bunu da buraya yazarsam sonuç olarak benim sayım 319 olur. Yani cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki modelde basamak isimleri ve basamak değerleri gösterilmiştir. Buna göre soru işareti yerine gelecek sayı aşağıdakilerden hangisidir? Peki bu modeli daha önce görmüştük. Benzer bir soruları, benzer örnekleri yapmıştık. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Peki en soldaki yüzler, ortadaki onlar, sağdaki birler. Peki birler, onlar ve yüzler şeklinde sıralamam vardı.
Birler basamağında yani birlik kısmında 3 tane birlik var ise demek ki birler basamağım 3 olacak. Onlar basamağına bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane onluğum var. 40 yapar. 4 tane onluk olduğu için onlar basamağına 4 yazarım. Yüzler basamağına bakıyorum. 1, 2. 2 tane yüzlüğüm olduğu için yüzler basamağına 2 yazıyorum. Sonuç olarak benim sayım 243 olmuş oldu. 243 sayısının onlar basamağındaki rakamı 3 arttırırsak yeni sayı kaç olur? Peki 243 sayısının onlar basamağı hangisi? En sağdaki birler basamağı. Sonra onlar basamağı, sonra yüzler basamağı. Yani onlar basamağında 4 var. 243'ün onlar basamağında 4 var. Bu 4 rakamını 3 arttırırsak yeni sayı kaç olur? Arttıralım. 4'ü 3 arttırırsam ne olur? 7 olur değil mi? 7 olur. 2 aynı kaldı. 3 de aynı kaldı. Sonuç olarak benim sayım 273 oldu. Kolay bir soruydu bu da. 119 sayısının onlar basamağındaki rakamı 5 arttırırsak sayı kaç artar? Bak bu soru biraz daha değişik bir soru. Peki çözelim. 119 sayısı. İsteneni bir yapalım biz. Onlar basamağındaki rakam 1. Burası birler, sonra onlar, sonra yüzler basamağı geliyordu. Onlar basamağında 1 var. Bu rakamı 5 arttır demiş. 119'u bu 1'i 5 arttırırsam 169 olmaz mı? 5 arttırdım bunu ben. Onlar basamağında 5 arttırmak 5 tane onluk eklemek değil miydi? Evet öyleydi. Çünkü onlar basamağında bir sayı artarsa bu o bir onluk artmış demektir. Anladık mı buradaki mantığı? Yani şöyle bir örnek yapalım. Mesela 125 diyelim. Bunun model ile gösterimi nedir? Bir tane yüzlük, iki tane onluk, 5 tane de birlik değil mi? Evet, 5 tane de birlik. Şimdi ben onlar basamağını 1 arttırırsam, arttırdığım zaman ne olur? 135 olur değil mi? Sonuç olarak benim sayım da 10 artmış olmuyor mu? Evet, 10 artmış oluyor. Ben bunu 125'i o 2'yi 5 arttırırsam ne olur? 5 tane onluk ekleyelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane onluk eklersem ne olur? 5 tane onluk eklemiş olurum ve 50 artmış olur benim sayım. Anladık mı? Yani 125 olur bana 175 olur. Burayı 5 arttırmak 5 tane onluk arttırmak demektir ve sayım 50 artar.
Evet, diğer sorularımıza geçelim. Sonuç olarak burada ben 119 sayısındaki bu biri 5 arttırırsam aslında 5 tane onluk arttırmışım demektir. Bu 5 tane onluk ise 50 yapar. Diğer sorumuza geçelim. 792 sayısının yüzler ve onlar basamağındaki rakamların yeri değişirse. 792 sayısı en sağdaki birler, sonra onlar, sonra yüzler basamağı gelir. Ne demiş bana? Yüzler ve onlar basamağındaki rakamların yeri değişirse. Tamam, değiştirelim. Yüzler basamağı burası, onlar basamağı burası. Değiştirelim. Ne oldu yeni sayım? Bunun ikisini değiştirirsem 972 oldu. Değiştirdim. Buna göre yeni sayının onlar basamağındaki sayının basamak değeri kaç olur? Yeni sayım 972. Bunun onlar basamağında 7 var. Bunun basamak değeri kaç olur? 7 tane onluk 70 yapar. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.